Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. NATO'ya girmek için Türkiye'ye yalvaran İsveç'le ilgili inanılmaz gerçek. dört yüz P K K'lıyı. Değerli izleyenler, NATO'ya katılmak isteyen ancak Türkiye'nin vetosuyla kapının önünde kalan İsveç'le ilgili dikkat çeken bilgilere ulaşıldı. İsveç'in iki bin on üç iki bin yirmi iki yılları arasında terör örgütü P K K üyesi dört yüz teröristi ülkede tedavi ettiği ortaya çıktı. Türkiye'nin terör örgütü P K K'ya verdikleri destek sebebiyle NATO üyeliklerine karşı çıktığı Finlandiya ve İsveç'in sicili bir hayli kabarık. Savunma ve Dışişleri Bakanlıkları düzeyinde terör örgütü temsilcileriyle doğrudan görüşmeler yapan İsveç'in iki bin on üç iki bin yirmi iki yılları arasında dört yüz P K K'lı teröristi ülkesine taşıdığı ve tedavi ettiği ortaya çıktı. Irak ve Suriye'de yaralanan teröristlerin nakil ve tedavi süreçleri P K K'ya bağlı İsveç Demokratik Kürt Toplum Merkezi isimli Paravan Dernek tarafından sağlanıyor. İsveç Savunma Dışişleri Bakanlığı da bu konuda P K K Suriye yapılanması liderlerinden İlham Ahmet ve Nesrin Abdullah'la görüşerek teminat verdi. Gazetemiz, Afrin, Tel Abyad ve Resulayn operasyon süreçlerine Beyrut ve Irak üzerinden dört yüzü aşkın P K K'lı teröristin İsveç'e taşındığı bilgisine ulaştı. Sevkiyat öncesi sahte Suriye pasaportları düzenlenenlerin büyük çoğunluğu Türkiye ve İran kökenli teröristlerden oluşuyordu. Görülen teröristlere tıbbi müdahaleye ek olarak protez nakli, fizik tedavi gibi destekler İsveç Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Bu teröristlerden bazıları tedavilerinin ardından yeniden Suriye ve Irak'a dönerek yeniden örgüt saflarına dahil oldu.